Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir eFootball iki bin yirmi üç online ligine hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim, bildiğiniz gibi geçen hafta sizlerle çok duygusal, çok tarihi bir bölümümüz vardı. Hayatımızda ilk defa birlikte birinci klasmana yükseldik arkadaşlar. İzlemeyenler mutlaka izlesin. İnanılmaz duygusal, inanılmaz güzel bir bölümdü. Boom dedik, oyun ekranımız geldi ve bugün hedefimiz gençler dünya sıralamasına girmek olacak sizlerle. Daha hiç maç yapmadığımız için birinci klasmanda sıramız yok. İnşallah bugün iki maç yapıp ikisini de kazanmak istiyoruz. Daha fazla online ligler için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi beş bin like bekliyorum sizlerden. Yorumlarda takımımızdaki şu an en sevdiğiniz futbolcu kim? Yorumlara bol bol yardırın bakalım arkadaşlar. Ve haydin bakalım birinci ligdeki ilk maçımıza. Ve gençler ilk maçımızda deplasmandayız. Rakibimizin takımı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dört üç üç oynuyor. Neymar, Mbappe, Messi, Pedri, Kante, Beckenbauer, tatlı güzel bir takım var. Haydin bakalım ilk maçımıza. Ve gençler yürüyen uçaklara doluşup deplasmana geldik.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasant September evening.
Birinci ligdeki ilk maçımızda kazanmak istiyoruz.
Absolutely perfect for a beautiful game.
Rakibimiz de birinci ligde.
Temperatures are kind as well.
Bakalım Ee, onu yenebilecek miyiz?
Play and in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Onu devirebilecek miyiz gençler? Bütün gücümüzle oynayacağız. Geçen hafta çok heyecanlıydık ama bu hafta sakiniz.
This is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Çünkü zaten biz başarmak istediğimizi başardık sizlerle.
It surely must be.
Şimdi Nesta verdi pasını Robertson.
Emirates are washed with red and white, a sea of Arsenal, just as you would anticipate.
O da bıraktı Neymar. Neymar bıraktı şimdi Matthäus'la. Oğlum direkt Beckham aldık onu. Hocam.
Rice,
Hocam sarı kart ya. Evet gençler güzel başladık.
it's not taken him long. That's going to be a booking.
Sarı kartı gördü rakibimiz. Daha sakin oynaması gerekecek. Ben orada direkt bir şey oynamıştım Beckham'a. Topama saçma gitti. Şimdi Beckham gönderiyor.
No joy with the long ball that time.
Oha Beckham yavaş reis yavaş. Gençler maçta ikinci yarı başlıyor.
The start of another forty-five minutes.
Haydi bakalım. Şimdi Arnold, David Beckham. Yürüyün beyler diyoruz.
Nil-nil then, and we're back underway.
Mbappe kopar o topu lan. Lan Mbappe adamın yüz katı koşuyorsun be.
Maybe better luck next time.
Gençler dondurma gönderiyor Levo'ya doğru. Levo indir oğlum. Şimdi David Beckham. Biraz bekledik. O da upuzun oynadı.
Play. That the danger.
Geçmedi, topu aldık. Pasımızı verdik. Rummenigge vurdu ve dışarıya.
Just off and application in trying to win this.
Rakip çok soğukkanlı oynuyor. Şimdi David Beckham.
It means an awful lot, obviously.
Gördüm en arkayı. Rummenigge. O da verdi pasını. Hadi Neymar. Yapma Neymar. Etme Neymar. At şu golü Neymar. Orta geliyor. İndir Fabinho. Vur Eto. Vur Eto. Vur Eto.
Referee has taken his time, but it is going to be another corner.
Yine gol gelmiyor gençler. Yine gelmiyor.
Getting the ball into the opposition box.
Şimdi aldık topu.
That's where it has to be.
Verdik pasımızı David Beckham'a. David Beckham. Faul yok mu hocam orada ya?
Şişirdiler. Robertson'un kafası.
And it's been taken straight back.
Neymar indiremedi ve maç bitiyor.
So that's it.
İnanılmaz güzel ataklarımız vardı gençler.
It's and stalemate.
Kalenin önünde iki üç tane bomboş pozisyonlar yakaladık.
If not performance, then perhaps performances satisfied by organisation and solidity.
Ama çocuk topla çok oynadı, çok vakit geçirdi.
Little blocking edged either end, and it finishes nil-nil.
Ve birinci ligdeki ilk maçımızdan sıfır sıfır berabere ayrılıyoruz.
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
Hadi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi gençler beş puan topladık. Ve böylelikle bir beraberliğimiz oldu. Haydi bakalım ikinci maçımıza. Ve gençler bölümümüzün ikinci maçında rakibimizin takımı Beşiktaş'la oynuyor rakibimiz. Ee, Mbappe, Del Piero, Salah, Messi, De Paul, Kimmich. Çok tatlı, çok güzel bir takımı var. Haydi bakalım ikinci maçımıza. Ve gençler bölümümüzün ikinci maçında Ümidi ailesi stadımızı ağzına kadar dolduramamış, yine deplasmandayız.
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening. Hello. The season has been uh, terrific atmosphere here. There is great expectation, excitement.
Yürüyen uçaklar doluşup deplasmana geldik.
It has built mightily in this idyllic conditions, conditions which are certainly playing their part in creating a glorious ambience.
Bugün hedefimiz gençler ilk maçımızdan sonra üç puan almak olacak. İlk galibiyetimizi almak istiyoruz birinci ligde. Haydi bakalım başlayalım ki.
It's quite a struggle to get in here, points of access hard to come by, and an awful lot of people gathering to get through the gates.
Şöyle bir bastırın beyler diyoruz. Mbappe, Del Piero kanadı gördü.
But regardless of that, there's a great feel here, and much.
Mo Salah pası geçmedi. Nesta aldı.
Well, that's really good play on the right.
David Beckham gidiyor gençler.
He's driving forward.
Ortayı açtırmadılar Beckham'a.
Some terrific running on the ball there.
Alırız o topu, aldık şimdi. Lewandowski kaleci tokatlıyor.
Now, who's going to be first to this?
Şöyle bıraktı şimdi Rice.
Rice.
Rice da pasını verdi Mbappe'ye. Mbappe de bıraktı en arkaya David Beckham'a. Yaptı ortasını Beckham. Neymar üstten dışarıya.
Oh, couldn't he have made more of that?
Hiçbiri girmiyor. <laughs>
That definitely had the element of surprise to it.
Oh, şaka gibi.
Clearly, they knew no one was expecting it.
Ama gençler sorun yok. Ben o golü atacağım.
It was drilled.
Evet, Nesta uç reis diyoruz. Nesta uçuyor. Göğsüyle indirdi. Şimdi pasımızı verdik. Mbappe kaç dedik aradan Mbappe.
Beckham. Good start.
Vur artık Mbappe ve golazo. Artık yeter diyoruz. Ümidi the Bubble Man. The best in the world oğlum. Boom diyoruz gençler ve bir sıfır öndeyiz. İnanılmaz bir baskımız vardı zaten. Her şutumuz atağımızdı. Ama sonunda günün açılış golünü attık ya. Çok güzel indirdik orada. Bakın verkaçlarımız ve Mbappe gelişine attı. Hele şükür günün ilk golünü atıyoruz be. Vay arkadaş, bu neymiş ya?
one nil established.
Ve gençler ikinci yarı başlıyor. E.
Here we go again.
Haydin beyler diyeceğiz. Şimdi David Beckham.
Juventus carrying a one-goal lead.
Koparttı topu David Beckham. Bıraktı içeriye doğru Mbappe. O da aldı. Oynadı içeriye.
Oh, well played.
Geçmedi. David Beckham.
Great
David Beckham defansa çarpıyor ama gol olmuyor.
Decent
Korner bizim. Evet gençler, yine aynı taktiğimizi deneyeceğiz. Şuraya doğru gönder diyorum. Orta geliyor şimdi. Haydi Rice. Vur Mbappe ve golazo.
Korner taktiğimiz tutuyor. Ümidi Babo man. Boom. Korner taktiğimizi tutturuyoruz gençler. Ve golümüzü atıyoruz. Şaplak City iki sıfır öne geçiyor. Mbappe. Çok güzel indirdi orada Rice. Messi'nin yapabileceği hiçbir şey yok Rice'a karşı ve Mbappe de golü atıyor. Helal beyler, işte böyle ya.
Stop.
İçeriye doğru bırakıyoruz. Rummenigge'ye de geçmedi.
And it's been taken straight back.
Haaland aldı. Şimdi Haaland oynadı, içeriye doğru geçmedi.
Oh, it's come loose.
Matthäus topu aldı.
He's shifting through the gears here.
Matthäus ortasını yaptı. Rummenigge kafayı vuramadı. Rummenigge kafayı vuramadı gençler. Declan Rice kaleci yamuluyor arkaya doğru.
He got away well there.
Hadi beyler bir gol daha atalım, rahatlayalım.
Well, I think the opposition was pretty sloppy and they've got to place.
Evet gençler, yine aynı taktiği deneyeceğiz.
Who's taking this corner?
Köşemize doğru gidiyoruz. Gönder dedik. Orta geliyor içeriye doğru. Haydi Rice. Arnold aldı. Arnold. Arnold. İndi kanada. Yaptı ortasını. Haaland ve gol. Erling Haaland. Ümidi Babo man. Boom. Haaland atıyor gençler. üç sıfır öne geçiyoruz. Çok tatlı bir kafa golü. Erling Haaland.
Great and almost like a rival to get his head to the ball.
Helal Haaland ya. Upuzun gönderdiler. Vur Nesta diyoruz. Nesta vurdu kafayı.
And it's Neymar.
Neymar şimdi. Bıraktı çizgiye doğru Erling Haaland.
Haaland.
Haydi Haaland. Evet gençler, Fabinho kesti. Verdi pasını. Şöyle bir daha bıraktık.
They could break here.
O da oynadı.
This could
Neymar ve golazo. Zıpla Neymar, durma Neymar, bizi kendimizden geçir Neymar diyoruz gençler ve dört sıfır öne geçiyoruz. Çok güzel bir kontratak, çok güzel bir gol.
a guarantee once he was fed.
Evet, Robson bırakıyor gençler. Haaland, o da oynadı.
Neymar.
Neymar kaleci tokatlıyor.
He certainly caught him there. It's a free kick.
Abi Neymar'ın plaseleri rezillik ya.
Yeah, well, they were exposed and, and vulnerable, and he knew he had to do something to, to protect his own.
Vay be, free kick verdi. Tam da gençler çıkartmıştık şeyi.
Well, this certainly fits the bill when it comes to the man for the occasion.
Biraz üzdü. Kısa oldu biraz ama golazo! Messi, Messi, bu adam neyin nesi? David Beckham yoksa da ben varım diyor gençler. Ve Ankara Messi'den mükemmel bir plase gol geliyor. Helal olsun Ankaralı Messi.
Was clearly a trained perfectionist.
Böylelikle gençler beş sıfır öne geçiyoruz. Ve gençler maçımız bitiyor. beş sıfır tatlı güzel bir galibiyet geliyor gençler.
Display.
İlk yarı çok zorlandık gol atmakta ama attıktan sonra inanılmaz rahatladık. Ve böylelikle birinci ligdeki ilk galibiyetimizi alıyoruz. Bakalım Puanlarımız gelsin diyeceğiz gençler. Ve görmüş olduğunuz gibi bin beş yüz yirmi beş puana yükselttik. yirmi puan arttık ve dünya sıralamasında en iyi on bindeyiz gençler. on bin iki yüz kırk birinci sıradayız. Bu ne anlama geliyor? Dünyadaki bütün PES oynayanların arasında gençler PlayStation dört ve beşte on bininci sıradayız. Ben çok gururluyum. Ee, şöyle bakalım. Sıralamam dedim gençler ve görmüş olduğunuz gibi artık on bin iki yüzüncü sırada biz varız. bin beş yüz beş puanla. Helal olsun. Haydi son maçımıza. Ve gençler bölümümüzün son maçında rakibimizin takımı görmüş olduğunuz gibi dört bir iki bir iki oynuyor gençler. Luis A. Roman'a karşı oynayacağız. Haydi bakalım bölümümüzün son maçına. Ve gençler bölümümüzün son maçında yürüyen uçakla doluşup deplasmana geldik.
Well, good evening wherever you are. This was a pleasant evening. As you can see, there's been a terrific atmosphere here.
Bir beraberlik bir galibiyet aldık. Bu maçımızda kazanıp bölümümüzü bitirmek istiyoruz galibiyetle.
There has been expectation, excitement, and it has built nicely in these idyllic conditions.
Haydi bakalım diyeceğiz.
Conditions which are certainly playing their part in creating a glorious ambience.
Zorlu maç bizleri bekliyor. Yardırın beyler.
It's quite a show today here.
Yardırın diyeceğiz arkadaşlar. Robertson bıraktılar gençler. Neymar vurdu. Hiçbir cacık olmadı oradan.
Nearly, but nearly is nothing.
yirmi dakika geride kaldı. Rakibi açmakta biraz zorlanıyoruz. Şimdi David Beckham verdi pasını gençler ileriye doğru.
Busquets makes the interception.
Hadi oğlum Levo. Pavard da. Pavard kanadı gördü.
They're not going to make any further progress now.
Şimdi Nuno Mendes. Kanat değiştirdiler. Virgil van Dijk. Bastırın beyler diyorum. Hadi lan bassanız alacağız ya.
Busquets. Neymar.
Bassanız alacağız şu topu ya.
Guangzhou so far providing no real test at all for the goalkeeper.
Evet gençler, Nesta bıraktı Matthäus. Onun pası Neymar'a. Neymar da bıraktı şimdi Mbappe'ye mükemmel pas.
Now it's Mbappe.
Mbappe aldı. Mbappe, Levo ve gol! Ümidi Baboman. Boom! Biraz baskı yapsa takım topu alacağız. İstediğim baskı gelince çok güzel yakaladık gençler. Ve bir sıfır öne geçiyoruz. Mbappe, Levo. Bakın orada Leva-, Mbappe inanılmaz kaçtı. Koparamadılar topu. Ve Lewandowski de çok güzel takip etti. bir sıfır öndeyiz. Hadi beyler hadi.
Guangzhou get themselves into the lead.
Hadi.
It's a pretty neat pass.
Evet gençler, yetiştiğimizi göremedim. Şimdi Levo, o da bıraktı.
Lewandowski, Beckham.
David Beckham gidiyor. Hadi Beckham.
It's an untidy challenge.
Ve hakem faulü verdi.
Free kick given.
Nereden verdi göremedik.
Referee has resisted the temptation to go to his pocket.
Levo'yu indirdiler orada.
Just a stern lecture.
Bakalım. Bir şey değil mi?
Yeah, it would seem a, a little too far out, and this will probably be a big far post.
Beckham atabilir. Ama kaleciyi oynatıyor ya. Ben yine de deneyeceğim gençler. David Beckham.
It was a sterling effort, And at least he kept it on target. And it was, yeah, it was worth a go.
Gençler sağ direğe çarptı, sol direğe çarptı, kalecinin kucağına düştü.
That's been won straight back.
Ya Beckham, Beckham, kalbimi kırdın Beckham.
I wouldn't fancy. There's the end of the first half.
Arkadaşlar kaleciye çarpıp bari konu ya nasıl bir direğe çarpıyor, direkt direğe çarpıp geri geliyor ya.
And there they are. Off they go to half time. The breakthrough did indeed come in the first half. And overall approach.
Ve gençler Declan Rice bıraktı şimdi çizgiye doğru David Beckham.
Guangzhou and here of the teams heading into half time, one nil up.
Çıkamadı oradan, taç bizim. Haydi beyler haydi.
Getting up and running for the second half.
Bakıyoruz şöyle bir gönder oğlum dedim.
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
David Beckham gençler bıraktı içeriye doğru, geçmedi. Kapatın arkadaşlar diyoruz.
They could even try to, to spoil it for me, we'll see.
Kapatın arkadaşlar diyoruz. Of. O nasıl öyle geçti ya? Messi de ama Messi'ye vurdurmayacağız.
He is through here.
Yine baskı istiyorum. Ya oğlum orada üç kişisiniz.
Certainly livened things up a bit.
üç kişisiniz ve vurdurdunuz adama ya. Arkadaşlar üç kişi vurdurdular. Şaka gibi ya.
Well, that looks like a preconceived plan.
Günün ilk golünü yiyoruz gençler. İnanılmaz saçma bir gol. Şuraya bakar mısınız? Şurada üç kişiyi gönderiyorum ayağına ve üç kişinin arasından o şutu çekebildi Mbappe. Sağlık olsun.
Argentina have the equaliser opportunity from a set piece they have here.
Haydi bakalım. Evet gençler orta korner gibi kullanacağım.
So he's plotting something before playing it in.
Bakalım neler yapacağız. Şimdi şuraya doğru gönder diyorum. Orta geliyor gençler. İndir Fabinho, vur oğlum Haaland, vur lan lan vur lan, gelişine vur.
And that has been plucked away.
Tek istediğim gelişine vurman ya.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Gençler tek istediğim gelişine vurması ya. Hayret bir şey ya. Vallahi billahi ya. Şuraya doğru gönder diyeceğim. Orta geliyor. Oha ya. Oha benim kalecim niye çıkmış lan?
Well played. That is snuck out of danger.
Evet gençler şimdi ve maç bitiyor.
And that is that.
Çok rahat kazanacağımız bir maçta bir bir berabere kalıyoruz.
A game chock full of big moments and talking points.
Şaka gibi ya.
Could have gone either way, but chose in the end to share its spoils.
Vallahi billahi şaka gibi gençler. Çok rahat kazanacağımız, rakibimizi hiç oynattırmadığımız bir defa geldi ve üç kişinin arasından Mbappe ile gol attı. Ama sağlık olsun gençler, görmüş olduğunuz gibi <laughs> berabere kaldık diye puanımız düştü. Sağlık olsun gençler, bugün görmüş olduğunuz gibi dokuz bin dört yüz altmış sekizinci sıraya yükselebildik. En iyi on binin arasına girdik sizlerle. İki maç berabere kaldık, bir maç kazandık ki üçünü de kazanabilirdik. Üçünü de çok rahat kazanabilirdik. Ama bugün biraz gol atma yönünde inanılmaz şanssızdım. Gol atamadım. Özellikle Lewandowski beni çıldırttı gençler. Sağlık olsun diyeceğiz. Çok güzel başladık ve görmüş olduğunuz gibi gençler dokuz bin dört yüz altmış sekizdeyiz. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.